Beşinci vecih, hayat-ı içtimaiyece inat ve tarafgirlik gayet muzır olduğunu beyan eder. Eğer denilse hadiste ihtilafu ümmeti rahmetü denilmiş. İhtilaf ise tarafgirliği iktiza ediyor. Hem tarafgirlik marazı mazlum avamı zalim havassın şerrinden kurtarıyor. Çünkü bir kasabanın ve bir köyün havası ittifak etseler mazlum avamı ezerler. Tarafgirlik olsa mazlum bir tarafa iltica eder, kendisini kurtarır. Hem tesadüm-ü efkardan ve tehalüf-ü ukulden hakikat tamamıyla tezahür eder. El cevap, birinci suale deriz ki, hadisteki ihtilaf ise müsbet ihtilaftır. Yani her biri kendi mesleğinin tamir ve revacına say eder. Başkasının tahrip ve iptaline değil, belki tekmil ve ıslahına çalışır. Ama menfi ihtilaf ise ki, garazkarane, adavetkarane birbirinin tahribine çalışmaktır. Hadisin nazarında merdüttür. Çünkü birbiriyle boğuşanlar müsbet hareket edemezler. İkinci suale deriz ki, tarafgirlik eğer hak namına olsa haklılara merci olabilir. Fakat şimdiki gibi garazkarane, nefis hesabında olan tarafgirlik haksızlara melcedir ki onlara noktayı istinat teşkil eder. Çünkü garazkarane tarafgirlik eden bir adama şeytan gelse, onun fikrine yardım edip taraftarlık gösterse, o adam o şeytana rahmet okuyacak. Eğer mukabil tarafa melek gibi bir adam gelse, ona haşa lanet okuyacak derecede bir haksızlık gösterecek. Üçüncü suale deriz ki, hak namına, hakikat hesabında olan tesadüm-ü efkar ile maksatta ve esasta ittifak ile beraber vesailde ihtilaf eder. Hakikatin her köşesini ishar edip hakka ve hakikate hizmet eder. Fakat tarafgirane ve garazkarane, firavunlaşmış nefs-i emmare hesabına hotfuruşluk, şöhret perverane bir tarzdaki tesadüm-ü efkardan barikayı hakikat değil, belki fitne ateşleri çıkıyor. Çünkü maksatta ittifak lazım gelirken, öylelerin efkarının küre-i arzda dahi noktayı telakisi bulunmaz. Hak namına olmadığı için nihayetsiz müfritane gider. Kabili iltiyam olmayan inşikaklara sebebiyet verir, hali alem buna şahittir. Elhasıl, el hubbu lillah vel buğzu fillah vel hukmü lillah olan desatir-i aliye düstûr-ü harekat olmazsa nifak ve şikak meydan alır. Evet, el buğzu fillah vel hükmü lillah demezse, o düsturları nazara almazsa adalet etmek isterken zulmeder. Cai ibret bir hadise.
Bir vakit İmam Ali radıyallahu anh bir kafiri yere atmış. Kılıncını çekip keseceği zaman o kafir ona tükürmüş. O kafiri bırakmış, kesmemiş. O kafir ona demiş ki, neden beni kesmedin? Hazreti Ali, seni Allah için kesecektim fakat bana tükürdün. Hiddete geldim. Nefsimin hissesi karıştığı için ihlasım zedelendi. Onun için seni kesmedim. O kafir ona dedi ki, amacım beni çabuk kesmen için seni hiddete getirmekti. Madem dininiz bu derece safi ve halistir, o din haktır dedi. Hem medarı dikkat bir vakıa. Bir zaman bir hakim bir hırsızın elini kestiği vakit, eseri hiddet gösterdiği için ona dikkat eden adil amiri onu o vazifeden azletmiş. Çünkü şeriat namına kanun-ı ilahi hesabına kesseydi nefsi ona acıyacak idi. Ve kalbi hiddet etmeyip fakat merhamet de etmeyecek bir tarzda kesecekti. Demek nefsine o hükümden bir hisse çıkardığı için adaletle iş görmemiştir. Cayı teessüf bir haleti içtimaiye ve kalbi İslam'ı ağlatacak müthiş bir marazı hayatı içtimai. Harici düşmanların zuhur ve tehacümünde dahili adavetleri unutmak ve bırakmak olan bir maslahat-ı içtimaiyeyi en bedevi kavimler dahi takdir edip yaptıkları halde, şu cemaat-i İslamiye'ye hizmet dava edenlere ne olmuş ki birbiri arkasında tehacüm vaziyetini alan hadsiz düşmanlar varken cüz'i adavetleri unutmayıp düşmanların hücumuna zemin hazır ediyorlar. Şu hal bir sükuttur, bir vahşettir. Hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'ye bir hıyanettir. Medar-ı ibret bir hikaye. Bedevi aşiretlerinden Hasenan aşiretinin birbirine düşman iki kabilesi varmış. Birbirlerinden belki elli adam fazla öldürdükleri halde Sıpkan veya Hayderan aşireti gibi bir kabile karşılarına çıktığı vakit o iki düşman taife eski adaveti unutup omuz omuza verip o harici aşireti def edinceye kadar dahili adaveti hatırlarına getirmezlerdi. İşte ey müminler! Ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar aşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Birbiri içindeki daireler gibi yüz daireden fazla vardır. Her birisine karşı tesanüt ederek el ele verip müdafaa vaziyeti almaya mecbur iken onların hücumunu teshil etmek, onların harem-i İslam'a girmeleri için kapıları açmak, hükmünde olan garazkarane tarafgirlik ve adavetkarane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışır mı?
O düşman daireler ehli dalalet ve ilhattan tut da ehli küfrün alemine ta dünyanın ehval ve mesaibine kadar birbiri içinde size karşı zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size hiddet ve hırs ile bakan belki yetmiş nevi düşmanlar var. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kalen uhuvvet-i İslamiyedir. Bu kale-i İslamiye'yi küçük adavetlerle ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslamiye olduğunu bil, ayıl. Ehadis-i şerifede gelmiş ki, ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müthişe-i muzırraları İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından istifade ederek az bir kuvvetle nev-i beşeri hercümerç eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır. Ey ehli iman! Zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı innemel müminûne ihvetün kale-i kutsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. Bir mizanda iki dağ birbirine karşı muvazenede bulunsa bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir. Birini yukarı, birini aşağı indirir. İşte ey ehli iman! İhtiraslarınızdan ve husumetkarane tarafgirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner, az bir kuvvetle ezilebilirsiniz. Hayatı içtimaiyenizle alakanız varsa, el müminü lil mümini kel bünyanil merzuzi yeşuddu ba'zuhu ba'za, dusturu aliyeyi dusturu hayat yapınız. Sefaleti dünyeviyeden ve şekaveti uhreviyeden kurtulunuz. Altıncı vecih. Hayat-ı maneviye ve sıhhat-ı ubudiyet, adavet ve inat ile sarsılır. Çünkü vasıtayı halas ve vesile-i necat olan ihlas zayi olur. Zira tarafgir bir muannit kendi amali hayriyesinde hasmına tefevvuk ister. Halisen livechillah amele pek de muvaffak olamaz. Hem hüküm ve muamelatında tarafgirini tercih eder, adalet edemez. İşte ef'al ve amali hayriyenin esasları olan ihlas ve adalet husumet ve adavetle kaybolur. Şu altıncı vecih çok uzundur. Fakat kabiliyeti makam kısa olduğundan kısa kesiyoruz.